Siz olayı duydunuz, size telefon geldi. Nasıl oldu? Bir anlatır mısınız?
Ya olayın bitmiş. Zaten bana yan komşusu telefon etti. Böyle böyle bir olay var. Gel buraya gel dedi. Geldiğimde zaten ambulans, sağlık ekipleri ve polis olay yerine ulaşmıştı benim geldiğimde. Olay yeri bantları çekilmiş. Binanın içine giremedik zaten biz.
Siz duyduğunuzda ne olmuş? Yani nasıl gelişmiş olay? Size gelen bilgiye göre.
Yani çevreden konuşulan, söylenen akşam sarhoş geldi eve ama sabaha karşı olayın olduğu ama bu kadar yani duyduğumuz. Konuşulan, söylenen akşam sarhoş geldi eve ama sabaha karşı olayın olduğu ama bu kadar yani duyduğumuz.
Çekiçle vurmuş değil mi eşini?
Yani söylenen öyle.
Şey lastikleri indirmiş eşi sanırım.
Yani evet, yani eşi bir de alkollüyken sanırım dışarı çıkmak istediği tahmini.
Gitmesin diye.
Onun dışarı çıkmasını engellemek için arabanın lastiklerini indirmiş. O arada da işte eşi de ona karşı mı yaptı artık bilmiyoruz yani.
Uyurken çekiçle vurmuş.
Uyurken. Evet.
Tamam.